Zehra Gelin'in yatak odası spor tarzdaki mobilyalara ev sahipliği yapıyor. Metal kafesli rose gold avize yatak odaları için uygun bir model değil. Koyu krem yatak başlığı spor, jakarlı yatak örtüsü klasik olduğundan uyumsuzlar. Ekru rengi halılar mobilyaların tarzına çok yakışmış. Siyah saten fon perdeler abajurlarla ve mobilya kulplarıyla güzel kombin olmuş. Şifonyerli makyaj masası eşya kalabalığından dolayı göz yoruyor. Giyinme odası füme cam kapaklı gardırop, beyaz çerçeveli boy aynası ve krem bençle oldukça sade. Son olarak gelinimize daha spor bir yatak örtüsü kullanmasını tavsiye edip sözü kendisine bırakıyoruz.
Yatak odama hoş geldiniz.
Hoş
Hoş bulduk.
Güzel güzel yorumlarınızı bekliyorum.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah diyelim.
Yani öncelikle ben başlamak istiyorum.
Tabii.
Odaya girer girmez dikkatim tabii ki de bu avize çekti. Yani bu avizeyi çok mu aradın?
Meyve sepetine benziyor biraz.
Meyve sepeti demeyelim de en azından dışını koruyan bir şey var. Ve ben zaten bunu kullanmıyorum. Görüyorsunuz ki e, duvarlarda, yukarılarda
Kullanmıyorum.
Kullanmıyorsan niye
stoklarım var.
O zaman niye sökmüyorsun?
var?
Görsel olarak duruyor.
Dünkü senin meyveler vardı ya, keşke getirseydik şimdi içine koyardık.
Hem hemen hemen onu söyleyecektim.
Aşağıdan dökülür canım. Bu sepet değil, bu bir avize.
Bildiğin sepet.
E, sepet değil.
Aşkım keşke buraya da aynı ledlerden taksaydın. Çünkü bu çok kötü.
Evet, yani bu görüntü olarak sence yatak odana uymuş mu?
Bu ev, ben bu evi bu şekilde aldım ve hiç
Ampulü hapsetmişsin hayatım orada.
Evet.
ampulü hapsetmiş. Allah'tan yukarı tırmanmıyor, öyle söyleyeyim.
Hapiste o şu anda. Hapiste o şu an.
En azından yukarı tırmansaydı daha iyiydi.
Tırmansa daha iyiydi.
Meyve sepeti gibi ortada böyle kalmamış.
Ampul yürümüyor, ampul sabit durur ya. E, o yüzden sabit duruyor.
Yani en azından e, bana dün ampul ampul görüntüsü dediniz. Ben sadece ampulden başka hiçbir şey görmüyorum şu an.
En azından kafes gibi olduğu için kapalı. Yani en azından yukarı tırmanıp
Yani dışını en azından dış, dışını en azından kapatabilirdin.
Kafeste işte. Kafes içine kuş koy.
Yani o ampul
neyle kapatabilirdim
Özgür bırakın kızlar
görüntüsünü
mesela?
kafesi.
direkt olarak çıkabilirdi. Bir ince ince kraft ışık geçiren e, kağıtlar oluyor.
Avizeyi neyle kapatabilirim mesela? Avizem bozulur. Ben
Onlardan alıp o şekilde orayı
Ya bence direkt
o şekilde yapamam.
kapatabilirdin.
avizeyi değiştir aşkım,
Ya
Evet.
tavsiye.
koca yatak odası sadece avize mi dikkatini
Evet.
Hayır tabii ki
çekti?
Hayır.
de var. Çok var.
Daha var,
Daha
Daha
daha var. Dur, yeni
bekle.
daha baş yeni
Yani
başlıyoruz.
başlıyoruz hayatım.
girer girmez bu dikkatimizi çekti de gerisi arkada yani.
Evet.
Bence e, bu odanın güzelliğinden avize dikkatinizi çektiğini pek sanmıyorum.
Aşkım odanın güzelliği dedin, duvar kağıtları üstüme üstüme geliyorlar çizgili çizgili o yatak başlığınla beraber uyumsuzluğuyla. Yani o dengeyi yatak örtünle sağlamışsın ama yok yani kurtarmamış, bu
Uymamış.
Yatak, yatak
olmamış.
Şekilde uyum.
O çizgili bu çizgili gidiyor.
başlığı şey çikolata gibi böyle kırılan çikolatalar olur ya. Şöyle çıkırdatacağız birden.
Evet, çikolata gibi bir kız olduğum için çikolatalı bir başlığım.
Dün şeker bugün çikolata.
Canım lütfen ama şeker kız benim. Çikolata vesaire bunlar lütfen olmasın.
Çikolata kızımız.
Şeker kız bu hafta benim.
Se- senin de hiç şeker göremedi kafandan başka.
Lütfen. Ona tekrardan yani tek tek tekrardan ben onu alt e, geçeyim alt metin olarak.
O da düştü zaten şekerin.
Şeker kız benim yani rolümü çalmaya çalışmasın
Şu ne? Dantel ayrı mı koymuş?
Yok
kimse.
Hayır, o ona birleşik.
aşkım öyle.
He.
Ona birleşik modeli e, yastığıyla birlikte.
Yani keşke çıksaydı da bu.
Şey duvar kağıdına uyumlu olsun diye aldılar herhalde.
Yani
Çünkü diğer başka bir yerlerde uyumlu sağlamıyor.
Hayır, fonlarımla uyum sağlıyor.
Zehra, bu siyah nasıl bununla bunu uydurdun anlayamadım.
Renk uyumu olarak e, abajurumla birlikte uyuyor. Bunları yatak örtümü de e, makyaj dolabımın önündeki ve komodinin önündeki örtülerle birlikte uyum sağladım.
<laughs> Bunlarla mı?
E, evet, tabii ki alabilirsin.
Alabilir miyim iznin olursa? Arkadaşım bunu bununla nasıl uydurduğuna gerçekten hayret ettim. Şöyle de sereyim. Gözlerimi yeni yaptırdım. Ameliyattan yeni çıktım zaten ben, yani bir ay oluyor. Gözlerimi yaptırmadan önce beni bununla kandırabilirdin ama şimdi <laughs> asla.
Asla.
Göz doktoruna söyle bir daha seni ameliyat etsin.
Yok, çok iyi etti.
E, o şekilde
Aşkım sen,
Görebiliyorum.
söyleyeyim.
aşkım bence sen göz doktorunu Zehra'ya da tavsiye et. Zehra da bir gitsin.
Olabilir.
Benim gözlerim çok güzel görüyor çok şükür.
Onlar aynı renk bile değiller hayatım. O yeşile kayan bir gri yani.
E, en azından bu yeşil değil gri görebiliyorsunuz.
Bak gel benim üstüme tutalım, daha uyumlu bak.
Asla değil.
Aa evet.
Benim üstüme daha uyumlu.
Yatak örtüme daha uyumlu. Sizin evlerinizde de göreceğiz renk uyumunu. Aynı renk olmazsa ben de aynı şekilde bu şekilde sereceğim yatak önüne.
Görebilirsin. Yani e, runner'ı
Bunu koyabilir misin?
Tabii ki de.
yatak odanızda kullanan var mı gerçekten?
yani hayır asla.
Hayır. Bu runner değil
Şöyle
Yani bu
mi?
söyleyeyim ben size. Mesela siz bir mağazaya girdiğinizdeki haliyle mi sizi ağırlasaydım? O şekilde mi istiyorsunuz? Yani bir mağaza havası mı yaratsaydım size?
Daha uyumlu olsun
Daha çok
Uyumlu
isterdik.
ev olarak.
olurdu.
Yani ben aynı tonunu bulamam. Emin ol senin evinde de aynı ton yoktur. Her şeyin aynı ton değildir.
Emin ol görebilirsin.
Daha çok mağaza e, havası değil, ev havası yaratmaya çalıştım. Daha size e, uyumlu olarak ev, buradan gelip de seçip evinize götürmeyin diye ben bu şekilde tercih ettim. Ve
Bunu evimize
Daha önce
gayet de ben bunlardan e, çok memnunum ve çok güzel duruyor.
götürmeyiz.
E, o sizlerin tercihi.
e, ben bir yorum yapabilir miyim?
daha önce ev değil miydi evin acaba? <laughs> Biz geliyoruz diye mi eve çevirmeye karar verdi?
Hayır canım, en başından beri bu şekilde.
Anlıyorum.
E, kızlar bir saniye.
Keşke mağaza şeklinde kalsaydı.
Şimdi e,
Göreceğiz sizin evinde de. Ben artık alır alır gelip aa bu güzelmiş derim.
Ay, görelim aşkı benim ev.
beni bir konuşturabilir misiniz ayol artık?
Efso. Ay pardon hayatım.
Sabahtan beri konuşmaya çalışıyorum, bir
Buyur.
Pardon.
konuşturmadınız. Öncelikle ben fonların için bir e, yorum yapmak istiyorum. Ee, hani dedin ya uyum. Mesela bu fonların, altların desenli, antrasit veya gri renkler attırabilirdin canım.
Burası salon değil.
Ama yatak odası eğer uyum
Burası salon değil. Burası salon değil.
Aşkım salon
istiyorsan,
Burası benim.
ya.
Ama suplar
eğer pardon,
Burası benim yatak odam.
var.
suplaların var pardon ve
Aşkım salon.
Burası benim yatak odam.
gold avizen var.
Burası benim yatak odam. Yatak odasında altları e, şey desenli olmaz.
Evet.
Salonumda zaten sen
Canım o senin tarzına
Ay çok
görmüşsündür diye düşünüyorum.
göre, tarzına göre e, bir seçim olur ya bu.
yakıştı.
Ben bunları gece ben gün ışığında, sabah gün ışığında uyuyorum. Ben bunları bu şekilde kapatıyorum.
Niye onun altı de, desenli olunca o şekilde olmuyor mu?
Öğlene akşama kadar uyuyorum.
Yani desenli olunca güneş mi alıyor içeri?
Aşkım onları alta da yapılıyor.
Ben en azından sadece senin için koymak için buraya kenara sıkıştırıp bir şeyle de bağlamadım.
Yani ben bir şeyleri koymak
Zehra,
Öyle
için koyayım.
Yani
söyleyeyim.
En azından bir top astırsaydın da en azından bir desen olsaydı.
akşama kadar akşama kadar uyuma da biraz bunları değiştirmeye
Gayet de güzel desen.
Evet.
bak. Araştır neler var diye.
Sen de akşam göz doktoruna da gözlerini bir daha muayene etsinler.
Yok.
Bunları yerine koyabilir misin?
bence sen numarasını Zehra'ya alın.
Ben sana numarasını vereceğim. Tamam, bu kadar şey yapmana gerek yok.
Ben numara falan istemiyorum. Benim gözlerim zaten görüyor.
Aşkım ben bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Makyaj Aynanın pufu nerede? Nasıl yapıyorsun acaba?
Puf kullanmıyorum. Çok enerjik bir kız olduğum için şarkımı açıyorum. E, dans ederek makyajımı
Hayır hayatım,
Enerjiyle ne
yapıyorum.
oturarak oturarak böyle yapıyor burada.
alaka?
<laughs> Dans eder falan yapıyor herhalde.
Ayakta yapıyorum hayatım, oturarak
Bayağı iyi görünüyor.
Zaten bu fırçalarını açığa koymuşsun.
değil. Evet, çünkü oradan kullanıyorum.
Ee, hayatım yıkasaydın bari, allığın duruyor burada.
Ben günlük makyaj yaptığım için her gün onunla fırça yıkanmaz biliyorsun.
Allığın o zaman açığa koymaman gerekiyor. Toz oluyor çünkü bir tanem, şöyle bakarsan.
Hayır canım, toz olmuyor.
Rica ediyorum bak bak bak.
Hiç de toz, hiç toz. Dün
Bak per,
Yani direkt
kullandım çünkü daha.
Aldığını orada bırakmış.
şöyle üf,
perdenin tozu kalmış herhalde burada siyah siyah.
Hayır canım.
üflersen tozlar yayılır.
Pudramın tozu kaldı.
Bak bak. Hepsini mi kullanıyorsun?
Hiç asla toz olmuyor.
Üflesen toz çıkar.
Evet, hepsini kullanıyorum.
Peki neler yapıyorsun çok merak ediyorum.
Highlighter sürüyorum, pudra sürüyorum, far sürüyorum, kapatıcı sürüyorum.
Aşkım bildiğin bak kıl var, tüy var, toz var.
Direkt olarak to- toz
Kıl tüyü yok,
Yani
gözüküyor.
kendi tüyü.
yapma, yapma.
Kendi tüyü.
Dış ses bakar mısın lütfen?
Ay tozlar geliyor be.
O fırçanın kılı mı yoksa gerçekten toz mu?
Fırçanın kılı dış ses.
Siyah siyah bir şeyler var.
Hayır dış ses, evet siyah siyah tüyler var üstünde.
Siyah siyah yok.
Büyük ihtimalle arkadaşımızın fon perdesinin tozu falan olabilir yani.
Hayır. Fon perdemde toz olmuyor benim. Ben her gün süpürüyorum orayı. Çırpıp süpürüyorum.
Aşkım süpürgeyle toz çıkartıyor da bu e, cildin için zararlı. Yani cildin için zararlı.
Cildim için zararlı değil. Ben onları gayet temiz
O yüzden sivilce,
Ben bir yorum
kullanıyorum zaten.
akne falan oluşuyor.
yapabilir miyim kızlar?